Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün yay burçları için kahve falı bakmak istiyorum. Haziran ayına niyet aldım. Arkadaşlar dileklerinizi tutun. İnşallah en kısa zamanda gerçek olsun o güzel dilekleriniz ve yüzünüz gülsün diyorum. Ben de iyiler çıksın diyerek falıma geçmek istiyorum sizler için. Şöyle açalım fincanımızı ve başlayalım yay burcu dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Evet, biraz böyle duygusal anlamda inişler çıkışlar yaşanıyor sevgili dostlar. Bazen hüzünlü hissedebiliyorsunuz, bazen biraz daha iyi neşeli. Böyle geçişli durumlar olabiliyor. Sizi biraz zorlayabilir bu durum ama geçecek diyorum. Bir E harfine bir şeyler söylüyorsunuz. Fakat içiniz kararmış biraz, ya kalbiniz kırılmış ya da bu insanla ilgili fikirleriniz değişmiş olabilir. Yay burçlarının şöyle bir özelliği var. Arkadaşlar, insanları tanımak için fırsat veriyorsunuz onlara. Tanıyorsunuz ve onlara gerçekten eğer e, gerçekten onaylarsanız hayatınıza alırsınız. Eğer sizin için yanlış bir şey görürseniz zaten o insanı asla hayatınıza almazsınız. E, birilerini böyle bir şeyler için uyardığınızı görüyorum sevgili dostlarım. Ve e, biraz da içiniz kararmış, sanki kararınız biraz, biraz olumsuz olmuş bir E harfiyle alakalı. Evet, şöyle bir bakalım. Yollarınız var, gidip gelmek istediğiniz inşallah açık görünüyor arkadaşlar. Evet, eşyalar yığılmış, bir taşınma planlanabilir, ev değişikliği, yer değişikliği sevgili dostlarım. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Bu yer değişikliği aynı zamanda böyle bir zafere bağlanıyor. Yani bir başarı sonucunda gerçekleşiyor. Bir ev alma da olabilir bu. Bir zafere bağlanıyor. Aynı zamanda yanında bir başarı var. Bir kağıt görüyorum arkadaşlar. Bembeyaz, gayet güzel. Resmi bir işinizle ilgili bir çözümlenme olarak yorumlayabiliriz Haziran ayı içerisinde. Bir şeylerden korkuyorsunuz sanki. Sonradan başım ağrır mı diye böyle bir şeylerden korkuyorsunuz sevgili yay burcu arkadaşlarım. Ya da sevdiğiniz bir insanla ilgili bakın kaygılanıyorsunuz. Hani sonradan acaba bir sıkıntı yaşar mı gibi. Böyle korkularınız, kaygılarınız var. Bununla ilgili bu ay çok düşünebilirsiniz veya daha böyle araştırma yapabilirsiniz. Hani bu sizi korkutan şey neyse kafanızda soru işareti oluşturup sizi kaygılandıran şey neyse bunun birazcık peşine düşebilirsiniz ve e, o soru işaretlerini ortadan kaldıracaksınız diyorum.
Ee, evet, bir erkek silüeti olarak görünüyor şu anda arkadaşlar. Bu kişi tamamen böyle mantığını sanki kaybetmiş de böyle kalbiyle hareket eden bir kişi gibi görünüyor. Yüzünü bir yere dönmüş ve bir şeyler söylüyor. Ama hiçbir şekilde mantıklı düşünmediğini söyleyebilirim bu kişinin ve duygusal kalbiyle hareket ettiğini söyleyebilirim. Hayaller kuran Yay burcu arkadaşlarım, bir hayalim var. Bu hayalim inşallah böyle kariyerimle ilgili bir yükseliş istiyorum diyen Yay burcu dostlarım için çok güzel gelişmeler olacak diyorum Haziran ayı içerisinde sevgili dostlar. Sanki böyle bir yerlere artık gidip hani şöyle anlatayım. Hani o koltuğu istiyorum, o koltuğa artık oturuyorum, buradayım, burayı başardım ve kazandım ve aldım şeklinde e, zafer e, konuşmaları yapacaksınız e, ve istediğiniz şeyi, istediğiniz kariyerde istediğiniz başarıyı elde edeceksiniz diyorum. Evet, bir dileğiniz varmış ama öyle bir şey yapılmış ki vazgeçmişsiniz arkadaşlar. Şimdi yani çok istemişsiniz, çok dilemişsiniz. Bu bir insanla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ee, ve sizi incitmiş, hayal kırıklığına uğratmış ama öyle bir vazgeçmişsiniz ki bırakın onu, hayatınıza hiç kimseye almayı düşünmüyorsunuz sanki. Böyle yürürken bile önünüze bakıyorsunuz ve yok artık ben hiç kimseyi istemiyorum der gibi bir umutsuzluk içerisinde e, duruyorsunuz sevgili arkadaşlar. E, bir dostunuzla, böyle bir arkadaşınızla, yakınınızdan biriyle vakit geçirebilir, destek alabilir, güzel zamanlar geçirebilirsiniz diyorum. Arkadaşlarım, biraz böyle tam da arkanızda duran kötü niyetli bir insan. Takipte hani böyle bir açık yakalasam, bir şeyler görsem gibi bekleyen, böyle düşünerek bekleyen bir insan. Onun arkasında da yine ondan haber bekleyen başka bir kişi olarak görünüyor arkadaşlar. Yanınıza gelip gider, yüzünüze güler ama arkanızdan farklı işler çevirir bu kişi diyorum. Ee, böyle bir de şey, bu, bununla ilgili, bu kişiyle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. İşte dik dik konuşan, yani e, böyle bilmiş konuşur. İşte e, konuşmaları biraz böyle öne çıkar, bilmiş bilmiş konuşur. Sesini yükseltir, sesi de gür olabilir. Böyle bir e, kişi olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlarım.
Evet, bir yakınınızın sıkıntısıyla ilgili şöyle bakıyorsunuz, sanki böyle bir şey yapamıyor gibisiniz. Ya hani birisi var hayatınızda, sevdiğiniz birisi, sıkıntısını biliyorsunuz ama hiçbir şey yapamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlanmış, sadece el açmış dua ediyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bu kişi ferahlayacak ve aydınlığa çıkacak. Önünde şu an bir engel var. Bakın bir ağırlık gibi bir şey var. Bunu siz de biliyorsunuz, üzülüyorsunuz ama bol bol dua etmeye devam edin. Sevdiğiniz bu insanla ilgili İnşallah ferahlama olarak görünüyor sevgili dostlarım. Aşılacak engeller diyorum. Evet. Böyle bir yeri gösteriyorsunuz sanki karanlık bir yerden, sıkıntılı bir yerden aydınlık bir yeri gösteriyorsunuz. E, bu ne demek? Arkadaşlar artık sıkıntılarımı değil de hayatın güzel taraflarını göreceğim. Ben bu yönden bakacağım, bu yöne bakacağım ve e, bu tarafa doğru yürüyeceğim diyorsunuz. E, tabii ki sıkıntıları görmezden gelmek onların varlığını e, değiştirmiyor. Var, var oldukları konusunda e, bir değişiklik yapmıyor ama e, yine de iyiye odaklanmak istiyorsunuz. Sizler gerçekten çok iyi düşünen e, insanlarsınız. İyiye odaklanmak, o yöne bakmak istiyorsunuz ve yanınızda sevdikleriniz, size des- sizi destek verdiğiniz insanlar, çocuğunuz olur, anneniz, babanız olur, kardeşiniz olur. Elini tuttuğunuz insanları aydınlığa götürmek, onlara kötü olan şeyleri bile göstermeden her şey iyiymiş gibi bir tavır içerisinde yaşıyorsunuz sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Bu da gerçekten kolay bir şey değil ama bunu da başarıyorsunuz. Evet, şöyle bir tabağımıza da bakalım. Güçleniyorsunuz arkadaşlar. Güçleniyorsunuz. Yaşadığınız şeyler bakın sizi güçlendiriyor. Artık yapacağınız şeylerde, atacağınız adımlarda elinizde bazı güçler var. Nedir bu? Daha fazla tecrübelendiniz, daha fazla kendinizi geliştirdiniz, düşünceleriniz daha farklı bir boyuta taşındı. Güçlüsünüz, adımlarınızı doğru bir şekilde atacaksınız inşallah ve gayet güzel görünüyor. Burada bir kavuşma olduğunu görüyorum. Ama öyle bir şey ki bu iki insan kavuşmuş ama sanki birbirlerine hala tavır yapıyorlar, küs gibi duruyorlar. Ee, ama o durumda geçecek. Şöyle bir müddet böyle devam edebilir. İki tarafta e, bir yan yana olmak istiyor ama yine de böyle bir kırgınlık varmış gibi.
Ama bu durumda geçecek diyorum. Hiç canınızı sıkmayın. E, iki kişi birbirine bağlı çünkü sevgi bağıyla bağlı. Bir sevinç gözyaşı da ardından görünüyor. Sevinç gözyaşı diyorum. Son derece aydınlık çünkü sevgili dostlarım. Evet, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Arkadaşlarım, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de lütfen unutmayın diyorum. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz dostlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.